Bursa'nın İnegöl ilçesinde polis tarafından yapılan operasyonda bulgur yüklü kamyonun kasasında 50 bin paket kaçak sigara ele geçirildi. Kamyon sürücüsü gözaltına alındı. İnegöl Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Büro Amirliği ekipleri ihbar üzerine Bursa-Ankara Karayolu Avarlar Kavşağı'nda M.A. adlı sürücü yönetimindeki araçta paketler içerisinde bulgur olan kamyonu dün durdurdu. Kamyonda yapılan aramada bulgurların arasına saklanan 50 bin paket kaçak sigara ele geçirildi. Piyasa değeri 150 bin TL olan sigaraya el konulurken sürücü M.A. ise gözaltına alındı.